Merhaba arkadaşlar, biz köyde kalıyorduk. Şimdi ben video izliyordum, çiğdem yiyordum. Sonra Mira geldi, oyun oynayalım mı dedi. Zehirli çiğdem oynayacağız. Hani böyle insanlar yapıyor ya mesela böyle bir tane çekiyorlar, şey yapıyorlar filan. Onu oynayacağız. Şimdi Mira burada yapıyor. Mira tam kamera görüyor mu? Söylesene bir.
Hı hı. Şu anda tek benimkini görüyorum.
Arkadaşlar şu an ben arkamı döndüm bakın. Mira seç.
Azıcık bekle, azıcık şöyle tut. Azıcık eğilik tut. Tamam. Arkandan. Dön arkandan.
Tabletimden görmüyorum zaten. Tamam.
Seçtim.
Hadi. 3 tane seçtin değil mi?
Seçtim. Hı hı. 3 tane mi seçeceğiz?
Evet.
Bir tane seçeceğim bir kere. Şey kere bir düzelteyim. Bekle şöyle tut. Ya bakma bakma arkandan.
Şimdi bakmıyor.
Seçtim.
Hepsini seçmek yok bu arada. Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum. Dön arkanı.
Bir dakika ben unuttum ha bir.
Arkadaşlar şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama Mira dön. Arkadaşlar diyorum ki dön. Hayır dön, ben döndüm. Şu. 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 Seçtim. Arkadaşlar video devam ediyor.
Şimdi ben başlayalım.
Güvende.
Ha, çöpler şuraya. Hangisi seçtin?
Şu.
Güvenli. Ama bekle şöyle koy. Arkadaşlar belki göremeyebilirsiniz. Ama güvenli olup olmadığını size göstereceğiz.
Seç. Güvende.
Aa, kurtuldum. Buraya çöpler.
Buradakini seçiyorum. Mira.
Hı? Güvenli. Bak. Şimdi düzelteyim. Hı. Tamam.
Güvende.
Aa, ben kurtuldum. Hadi. Bu sen yeme yeme. Yemene gerek yok. At oraya geldi.
Seç.
Sen buraya mı koymuştun bunu?
Hadi seç.
Nereden seçtin? Güvende.
Aa, kurtuldum.
Buradan alıyorum.
Ha. Güvenle. Seçtim. Buradan seçtim. Buradan seçtim.
Güvende.
Sıra sende. Hadi.